Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor, gerçek duyguları ne, neler olabilir açılımı gerçekleştirelim istedim. Bu açılım herkese uyabilir. Kendinden bir şeyler bulabilen herkes için açılmış bir açılım, yapılmış bir açılım. Ben hep söylüyorum, siz keyif almaya bakın. Önemli ve değerli olan sizsiniz. Bunu asla unutmayın. Kimsenin sizin değerinizden çalmasına müsaade etmeyin, olur mu? Hayatı ıskalamayın arkadaşlar. Hayatın merkezinde her daim siz olun. Birinci deste için zümrüt taşımızı seçebilirsiniz. İkinci deste için de çöl gülü taşını seçebilirsiniz. Ben şöyle çöl gülü taşımızı bir kenara alayım. Birinci destemizi yani çöl gülü taşını seçen arkadaşlarımızla açılımımıza geçelim. Öncelikle aklımızdaki kişinin bize doğru genel modu ne? Buna bakalım. Bize karşı genel modu ne? Bazı konularda sizden ilham aldığını düşünüyorum. Ve şu var, kendisine bir alan yaratmış, orada sizin için neler hissettiğini düşünüyor. Sanırım bu platoniklere yapılmış bir açılım. İlk enerjiye baktığım zaman bunu görüyorum. Bir minnettarlık var, bir şükür enerjisi var. Belki sizi tanıdığı için, sizi gördüğü için şükrediyordur. Onu destekleyen bir tarafınız olduğuna inanıyor ve bu da ona yaratıcılık katıyor. Motive ediyorsunuz. Belki uzaktan farkında bile olmayarak motive edebilirsiniz. Gelelim düşüncelerine.
Enteresan bir şekilde mevsimlerimiz geldi. Kış ve bahar ayları. Kışın bir takım hareketlenme olmuş. Bahar aylarında bir kopuş mu yaşandı, iletişimde bir bozukluk mu oldu bilmiyorum ama bir takım pişmanlıkları olduğunu düşünüyorum. Şu an birisiyle beraber olabilir, karmik bir ilişki içerisinde olabilir. Evli olduğunu düşünmüyorum, öyle hissetmiyorum. Ama tabii bunu ilerleyen kartlarda da görürüz. Böyle bir enerji var mı diye. Şu an hissettiklerimi söylemek istedim. Pişman olduğunu düşünüyor. Bazı şeylerden pişmanlık var içinde. Bakalım neymiş onlar, ne düşünüyor, aklından neler geçiyor. Kış aylarında son derece agresifmiş. Ben geçtiğimiz kış aylarından bahsediyorum. Belki geçen sene Aralık ayından bu yana süregelen bir agresyon söz konusuymuş. Bahar aylarında da biraz rahatlamış. Biraz böyle kendisini maceraya vermek istemiş. Ancak aldığı bir kararla da pişmanlık duyuyor. Bu karar belki eski birlikteliğini yeniden başlatmak da olabilir. Veya işte aldığı bazı kararları yanlış uygulamış da olabilir. Bunu olası gelecekte de daha net görürüz arkadaşlar ama bir takım pişmanlıkları olduğunu görüyorum ben aklınızdaki insanın. Geçici bir süre olduğunu düşünüyorum ama bakacağız bakalım. Kalbine geçelim, ne hissediyor?
Şimdi kalbine baktığım zaman biri yıkımdan çıkmış, yeniden yapılanmak istediğini, ya kazan ya kaybet politikasıyla hareket ettiğini görüyorum. Burada kılıç beşlisi aynı zamanda onun şu an bir ilişki içerisinde olduğunu da gösterdi bana. Size karşı hislerine geldiğim zaman ise gittikçe büyümeye devam ediyor ve iyileşme sürecine gireceğini hissediyor. Bu nasıl olacak? Çok merak ettim doğrusu. Çok karma karışık buldum birinci destede yaşanılanları. Devam ediyoruz kalple. Ateş, toprak, hava. Arkadaşlar aklınızdaki insana baktığım zaman size haksızlık ettiğini hissediyor. Bir şeyleri bitirmesi gerekiyor hayatında. Çünkü sizin çok masum olduğunuza inanıyor. Sizdeki masumiyeti hissedebiliyor. Sizinle haberleşmek ve yönünü bulmak istediğini görüyorum ben. Bu platonik bir açılım. Ben ona inanıyorum. Birinci deste platoniklere hitap ediyor gibi geldi bana. Sanki karmaşa yaşayan, birbirinden hoşlanan ama birbirine açılmayan insanlar olarak değerlendiriyorum. Bakalım bir ilişki mümkün mü?
Bir ilişki mümkün mü? Evet, bir ilişki kesinlikle mümkün ve aşkını size sunmak isteyen bir insan var karşımda. Bütün gruplarımız var. O yüzden özellikle şu gruba hitap ediyor diyemeyeceğim arkadaşlar. Ancak sanki balık burcunu biraz fazla hissettiğim gibi geldi bana. Şu an kendisiyle mücadele eden, sizi de geçmiş yaşamlardan bir aşk olarak hisseden birisi var karşımda. Buluşmak, bir ilişkiyi başlatmak için harekete geçme enerjisi çok yüksek. Hem tutkulu hem sevecen. Aşıklar kartı da zaten bu sürenin kısa olduğunu, belki 2 hafta içerisinde bir görüşme sağlanıp gerçek duyguların ortaya konulacağını anlatıyor bana. Ben çok beğendim bunu. Bir ilişki başlar mı? Başlar. 2-3 hafta içerisinde bir haberleşme söz konusu olacak ve ondan sonra size sunulan sevgiyi siz güzel değerlendireceksiniz gibi geliyor. Şimdi gelelim bu aşkın sizin için mesajı ne olabilir? Bu soruyu soralım. Bu aşkın öğretici yanı ne?
En son mesajı okuyayım arkadaşlar. Önce burada bu aşk size neyi öğretiyor ona bakalım. Bu aşk kadersel bir birliktelik, bir ruh eşliliği söz konusu. Ve siz zaten bunun bilincindesiniz. Sadece işaretleri kaçırmayın diyor. Bu aşk beklemeye değer bir aşk ama siz önce kendinizi sevin, kendinize saygınız olsun. Kendinizi güzel bir şekilde ifade ederseniz zaten ruh eşiniz size kendisi gelecektir. Şu an gelemiyor, ailevi sorunları var. Bunların üstesinden gelmek zorunda. Siz de özgürlüğün ne kadar önemli olduğunu unutmayın. Kendi özgürlüğünüzü birine emanet etmeyin. Hiçbir şey sizi zaten durduramaz. Bu yol gayet açık bir yol. Eğer ne istediğinizi biliyorsanız. Şimdi bu aşk için söylenecekler bence çok güzel. Bir ruh eşi bağlantılılığı söz konusu. Beklemeye değer, ancak beklerken siz kendinizden ödün vermeyin. Kendinizi ihmal etmeyin. Anlaştık mı? Aklınızdaki insanla zaten güzel bir ilişki başlayacak. Ben buna inanıyorum. 3-4 hafta içerisinde, belki 2. Yani şunu şöyle bir en geç bir ay diyelim. Bir ay içerisinde bir görüşme sağlanacağını düşünüyorum. Ondan sonra siz eğer isterseniz, hayat sizin hayatınız. Ne istediğinize kendiniz karar verip özgür iradenizle bu ilişkiyi başlatabilirsiniz. Umarım aklınızdaki soru işaretleri dağılmıştır arkadaşlar. Birinci deste için söyleyeceklerim bunlardı. Gelelim ikinci desteği, yani çöl gülünü seçen arkadaşlarıma. Bakalım çöl gülünü seçen arkadaşlarım için kartlar nasıl yol gösterecek? Öncelikle aklımızdaki kişinin size karşı genel moduna bakalım.
Genel mod şahane. Sanki burada bir ayrılık veya bir iletişim kopukluğu var. İkinci bir şans istiyor. Yeniden taze bir başlangıç yapmak isteyen bir insan var. Yazmak istiyor. Bu yazma enerjisi çok fazla şu an üzerinde. Anlaşılmak, anlatmak istediğini görüyorum. Ve iletişiminiz o kadar kuvvetli ki titreşimleri kendisi de hissediyor. Ruhsal bir bağlantı olduğunu hissediyor. Genel enerjisi çok güzel. Düşüncelerine bakalım. Düşünceleri neler söyleyecek bize? Düşüncelerinde neler olup bitiyor? Düşünceler de gayet iyi, artık anlamaya başlamış. Aradaki titreşimi, o aradaki telepatiyi çok fazla düşünüyor. Aranızdaki bağın ne kadar güçlü olduğunu çok fazla düşünüyor ve gözlemliyor. Hesaplarınızı stalkluyor olabilir arkadaşlar. Devam ediyorum düşünceleriyle. Direkt Oğlak Burcumuz dikkatimi çekti. Bu yasak bir aşk olabilir veya size karşı tutkusu çok yüksek olabilir ve bu zarar verici boyuta da çıkmış olabilir ilişki esnasında. Artık bunun sizi ne kadar yıprattığını düşünüyor. Aranızdaki titreşim o kadar fazla ki bazen karamsarlığa da kapılıyor ve çok çalışması, çok emek sarf etmesi gerektiğinin de bilincinde. Bu ilişki için emek harcanması gerektiğini biliyor. Hislerine geçelim. Neler hissediyor? Demek ki zamanında bir emek harcanmamış, bir şeyler yapılmamış. Belki de onun acısını çekiyordur şu an. Gelelim kalbe. Ne hissediyor?
Arkadaşlar zamanında sizi aldatmış bir insan olabilir bu. Yasak bir ilişki de olabilir. Onun acısını çok fazla çekmiş. Size karşı çok büyük bir aşk hissediyor ve bunu ortaya çıkarmak istiyor. Bir tamamlanma yaşamak, artık bunun gizli saklı kalmasını istemediğini görüyorum ben. Devam ediyorum hisleriyle. Evlilik teklifine hazır olun derim ben. Kalbinde çok büyük bir birleşme, bir araya gelme, o evlilik kapısından, o aile birliğinden geçme isteğinin çok fazla olduğunu görüyorum. Sağlam bir başlangıç yapmak istiyor. Hani en baştaki enerjide taze, iyi bir başlangıç yapmak istiyordu dedik ya. Sağlam, ayakları yere basan, ciddi, gerçek bir ilişki. Sonu tamamlanmayla bitecek bir ilişki yaşamak istiyor sizinle. Gayet güzel. Aklı başında bir his bu. Öyle de söyleyebiliriz. Bakalım bunu yapabilecek mi? Bu başlangıcı gerçekleştirebilecek mi kendileri? Yeniden şans vermeli misiniz bu ilişkiye?
Şimdi kartlara baktığım zaman bu ilişki yıkıma uğramış bir ilişki. Belki bir evlilik sonlanmaya doğru gidiyor bile olabilir. Bir ara verilmiş gibi geldi bana ama kökleri sağlam arkadaşlar. Yeniden bir başlangıç söz konusu ve sağlam bir başlangıç olacak. O uçarı sizi aldatan veya size hak ettiğiniz değeri gösteremeyen insan size hak ettiğiniz değeri göstermek için çabalayacak, kendisini kanıtlamaya çalışacak. Çünkü ruhsal anlamda siz birbirinizi beslemiş, büyütmüş, güçlendirmişsiniz. Ben burada en fazla 2 ay görüyorum. 2 ay içerisinde aranızdaki sorunları çözüp aklınızdaki insanla yeniden bir araya tutkulu bir şekilde geleceğinize inanıyorum. Peki bu birliktelik size ne katmış olabilir? Bu birlikteliğin size mesajı ne olmuş olabilir? Bunu soralım kartlara.
Yeniden bir araya gelme yine çıktı. Bunu en son okurum arkadaşlar. Şunlara bir bakalım. Arkadaşlar aranızdaki bağlantı ruhsal bir bağlantı. Aynı ruh ailesinden geliyorsunuz. Arada engeller var. Bu engelleri aşmak biraz zaman alabilir. Siz açık görüşlü olun. Anlamaya çalışın. Aklınızdaki insanın finansal ve kariyer anlamında bir takım sorunları var. Onları aşmak istiyor. Lütfen takıntı haline getirmeyin bazı şeyleri. Yapılan şeyleri kendi üzerinize alınmayın. Bil ki aklınızdaki insanın sorunları nedeniyle bu durumlara düştünüz. Sizinle hiçbir ilgisi yok. Gelelim mesaja. Mesajda diyor ki, gözlerini kapat ve kendine gerçekten içten mutlu olmayı ne kadar hak ettiğini söyle. Mutluluğu, eğlenceyi hayatına çağır, hayatına girmesine izin ver. Böylece hiç ummadığın anda kendini bulduğunu, kendi mutluluğunu bulduğunu göreceksin. Arkadaşlar siz kendinize izin vermiyorsunuz mutlu olmak için. Lütfen, ben hep diyorum siz değerlisiniz. Bu aşkta da ben herhangi bir sorun görmedim. Evet, bir takım engeller var ama yeniden bir araya gelinecek. Sorunlar konuşularak aşılabilir. Bakalım, umarım istediğiniz mutluluğu yakalayabilirsiniz. Ben hepinizin çok mutlu olmasını istiyorum. Kendinizi çok sevmenizi istiyorum. Hayatın merkezinde siz olun istiyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini dağıtabilmişimdir. Umarım size biraz da olsa faydam olabilmiştir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.